Yine işe giderken Alin kuşumun ağlama krizlerine girdiği günlerden birindeyiz. O yüzden yine benimle arabaya kadar iniyorlar. Bu kız nedense dışarı çıkınca ağlamıyor. Aşağıda beni uğurladıktan sonra eve dönüyorlar, ben de işe geçiyorum. Bizde evden çıkan herkes zar zor çıkabildiği için kim işe gidiyorsa diğeri onun kahvaltısını hazırlıyor. Haliyle bugünkü kahvaltıyı kocam hazırlamıştı ve ekmek koymayı unutmuş. Hayır, ben bu kahvaltıyı zaten simit yememek için yapıyorum ama yine simit aldım mecburen. Neyse şükredeyim, en azından sıcacık çayımı içip çocuk ağlaması olmadan kahvaltımı yapabiliyorum. Böyle dediğime bakmayın, ilk boşlukta onu görüntülü arayıp özlem gideriyorum. Çünkü annelik tüm zıt duyguları aynı anda hissettirir. Ufak bir süt sağım molası yapıyorum. Sonrasında tüm servise kahve yapıyorum. Bunlar benim rutin görevlerim. Servisin sütçüsü ve kahvecisiyim. Saat 2.30 olunca da işten çıkıp eve geçiyorum. Tabii ki de kapılarda karşılanıyorum. Biz bal kızımla hasret giderirken eşim hızlıca hazırlanmış çünkü o da nöbete gidecek ve çok kısa bir zamanı var çıkmak için. Şu kızın babasını uğurlamasına bakın, çok tatlı değil mi?
Baba!
Neyse, başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.